Hoşçakalın. Hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar. Samsung Galaxy A yetmiş ön kamera değişimi nasıl yapılır sana göstereceğim. Öncelikle cihazımı sim kart aparatını yerinden çıkarttıktan daha sonra şu şekilde sim iğnesiyle çıkmakta. Daha sonra arka kapağını yüz otuz derecede ısıtmanız lazım ki altındaki yapışkanlar çıksın. Hiç korkmayın, arka cam normal cam değil, normal plastik, plastiktir. Çıkarttıktan daha sonra hemen altından cıvatalar var. Köşelerde gördüğünüz gibi yıldız tornavida ile bunları çıkartıyorsunuz. Daha sonra kenardan yavaş bir şekilde tırnak yoluyla olur veya sert bir cisim ama plastik bir şekilde olsun. Çünkü zarar vermesin. Herhangi hiçbir yere dokunmanıza lazım değil. Şurada gördüğünüz gibi ön kameram hemen burada şu şekilde çıkmakta. Basit yani. O kadar zor bir şey değil. Tekrar yeni alacağınız ön kamerayı takıyorum. A yetmişteki tüm parçaları video açıklamasındaki bulunan numaraya iletebilirsiniz. Geri yirmi kablomuz açıktır. Daha sonra üstündeki yıldız tornavidaları takmanız için vidaları takıyorsunuz. Arka kapağını taktıktan daha sonra videoyu sonlandırıyorum. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.